Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Taktik Batuhan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer daha çok böyle Clash Royale videosu istiyorsanız, istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu arada yanımda e, oyun prosundan Cengiz var. Hoş geldin Cengiz.
Hoş bulduk abi.
Ar- e, arkadaşlar yine e, önceki videoda söylediğim gibi, dur kopyalamıyor lan. Okan Bahçe ve Volkan Taşcıya teşekkür, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şu bu çarı bana verdikleri için, video çekmeme izin verdikleri için. Ee, hemen şöyle sesini kısalım. Ee,
Bu arada ses bombasından çalıyorum.
evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çarda mezarlık var. Ee, ve arkadaşlar
Kadir'inki daha güzeldi sanki. Kadir.
işte ve dediğim gibi tekrar arkadaşlar açıklamaya dikkat ederseniz Taktik Batuhan ya da resmi resmi klan e, resmi klanı yazıyor. Eee E, klana tekrar klana gelmeyi unutmayın. iki bin altı yüz kupa üstü gelebiliyor. E, isterseniz hemen arkadaşlar şöyle e, eğitim kampına girerek bir ilk bir e, mezar atayım. Bilmeyenler için yani.
Mezarlık ev solo diye mi tanıtıyorsun şerefsiz?
Aa. Evet, şöyle en arkadan e, en arkadan golemi saldım arkadaşlar.
Koynumda bir öpücük kondur boynundan.
Abi Den sen gerizekalı mısın? Taç kulemi uyandırdı ya. Neyse güzel oldu.
Ecel bize kucak Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Cengiz kızsın o.
Azrail göz kırpsa,
Hadi hadi.
Ben atlayacağım ya. Şarkı da yapıyorum.
Tamam. Leno. Şimdi arkadaşlar şuraya ben direkt mezarlığı salmak istiyorum.
Gerçekten de yıkıyor mu yani, güçlü mü?
Ne?
Mezarlık.
Al bak, hatta tek bu kuleye alayım. Bir de şunları bıraktım bak. Gör arkadaşlar, sol kuleye mezarlığı saldım. Bakın arkadaşlar. Nasıl? Tabi kule başka şeye odaklandı. Aldım kuleyi, bu kadar. Ve adam üçledim. Yani.
Lan başlar başlamaz şerefsiz.
Hayır abi, eğitimci değil. Mezarlığı göstermek için.
Ben eğitimci de oynayabilir miyim?
Evet arkadaşlar, eğitimci de kuzenim oynayacak. Kanka.
Çünkü ben yenilirim.
Elini Hayır. Tamam sal bunu, sal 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 sal.
Golem ölmedi ki oğlum.
Bak mezarlık geldi bak, bekle. Mezarlığı iksirini de olsun bekle.
Mezarlığı bence direkt şuraya koyayım.
Ha bekle, iksirini de olsun bekle kanka. Şuraya koy istersen mezarlığı.
Oraya diyecek.
Koy.
Mezarlık her yere girebilir mi bu büyüyle?
Evet her yere girebiliyor.
Ev solu diye mi öyle?
Evet büyü kanka, büyü, mezarlık büyü olduğu için. Bakın nasıl vuruyor arkadaşlar, fena vuruyor ya.
Hı.
Patates seksi.
Buradan salıyorum buradan. Aldım ben bu kuleyi kesin ha.
Oha adam çarptı lan, doğar doğmaz.
Bekle şimdi. Aldım bu kuleyi aldım. Kule buna odaklanmıştı ne güzel ya.
Abi alamadık.
Abi ok atsam alır mı?
Mezar bak. Yok alamazsın. Ha, aynen.
Mezarlığı koyalım. Direkt mezarlığa.
Okçuları da sal.
Oğlum keşke okçuları buraya salsaydım.
Bir şey olmaz. Zaten biz onu üçleyeceğiz birazdan.
Alamazlar. Bak şimdi. Arkadaşlar ruhları hep bunlar oğlum. Kanka ne yapayım?
Bekle. Bekle iksirin olsun kanka. Dur iksirin olsun.
Bunlar zaten.
Bekle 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 bekle. Bak şimdi bak. Go e, golemi şuraya sal.
Niye salayım? Golemi burada mı salayım?
Şuradan şöyle sal. Şimdi bekle bekle bekle. Sonra şunu sal. Mezarlık geliyor, sonra şunu direkt şuraya sal. Bekle bekle bekle. Sal. Evet adım üçledik.
Dur.
Bırak bırak. Zaten o üçledik.
Ama ben şuraya şunu atacağım ya.
Evet üçledik.
Al kanka.
Arkadaşlar.
Sen.
Yok kanka zaten o bana. Dur. Dur. Böyle. Böyle. Aleykümselam. Bu ülkücü gençlik kimdi ya? Bir dakika Face'i bağlamış.
Sen ülkücü mü?
Bir dakika.
Sen ülkücü müsün?
Maça girelim mi?
Mal girsene ya.
Arkadaşlar maça girdim. Ben inşallah alırım.
Onu ben açmayacağım.
En arkadan şöyle bir dakika, adam nereden saldıracak? Ben buradan saldırmak istiyorum. Tamam adam soldan saldırmak istiyorum.
Adamın ağzına yaşadım. Eğitimci de yenilince bir şey oluyor mu?
Kanka.
Abi.
Biraz ben indireyim.
Dur dur istersen indir. Kardeşim senin de efsanevin var, benim de efsanevim var. Kime hava atıyorsun yani? Tabi Okan Bahçe ve Volkan Taşçı e, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Gene teşekkür ederim.
Bir dakika. Büyücü büyücü bir kere vursun. Bak şimdi izle kanka. Hadi abi. Bir şey abi.
Aldım zaten.
Hadi oyunu bırak, hadi oyunu bırak. Aa. Tamam adamı bayağı güzel hasar verdik yani, sıkıntı yok.
Bak sıkıntı.
Hadi o kuleyi alacağız. Tamam abi. O kuleyi. Lan hadi. Tamam helal. Abi yavaş gel.
Nasıl oluyor?
Hadi hadi hadi. Kanka açma.
Gitti ileri geldi.
Tam da golemi salacaktım abi ya. Abi ben şimdi oraya ne salacağım? Maalesef bunu salmam gerek. Aa tam. Hadi. Abi yapma yapma ne olur yapma.
Abi.
Ne, ne kapısını açıyor?
Yok.
Aa, abi. Abi abi.
Yine radyo geldi.
Tekrar bir golem salacağım. Ya senin var ya ben.
Ondan sonra sana
Tamam abi güzel güzel. Güzel. Cengiz dur.
Ay yılbaşı geldi şimdi ben.
Hadi abi ya hadi ya üçleriz hadi. Ya Face'ten git. Tamam abi adam üçledik yeminle Ve kanka aldım. Aldım.
Cemal abiye ne göndereyim?
Ve arkadaşlar buradan üç dedik.
Lan ben okçu gönderiyordum Cemal abi.
Sağ aldım. Ee, şu da Okan arkadaşım. Videonun açalım. Kaç dakika olmuş video? Dakika olmuş. Kanka gel bitirelim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçek böyle Clash Royale videosu istiyorsanız, efsanevi istiyorsanız e, videoyu like etmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone tuşuna basmayı unutmayın. Ya bir dur, al, abone olmayı unutmayın.
Anga! Noel ağacı tekrar geldi.
Tamam. Abone olmayı unutmayın.
Açayım mı?
Ee, bir dakika. Ee, tekrar Okan, Okan Bahçe'ye ve Volkan Taşçı'ya çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Cengiz, bir, diyeceğim bir şey diyecek bir şey bir şey demek istiyor musun?
Ben de teşekkür ederim. Çok demek istemiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.